Ataşehir Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak on yedi mahallemizde patili dostlarımıza hizmet vermekteyiz. Patili dostlarımıza iç parazit, dış parazit, kuduz aşısı ve hastalıkları konusunda destek sunmaktayız.
Herkes çok memnun. Biz özellikle kediciler. Teşekkür ediyorum Onursal Bey'e.
Bu hizmeti daha önce bilmiyordum. Bilsem onlar nerede ben orada ama ben götürüyorum barınağa. Kedilerim tedavi oluyor. Ben mutluyum. Allah razı olsun.
Bugün benim buraya getirdiğim üçüncü sokak kedisi. İlkini sağ olsunlar hayvan barınağına yatışa aldılar. Diğer iki kediyle de gayet güzel bir şekilde ilgilendi veterinerler. Ataşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.